Öcalan, İngilizlerin devletinin PKK'yı kurduğunu ve desteklediğini açıkça söylüyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasında en büyük rolü oynayan İngilizlerin devleti 1800'lerin sonundan itibaren Orta Doğu için bir plan belirlemişti. Türk milletini Orta Anadolu'ya hapsedip adım adım yok etmeyi öngören bu planın en önemli ayağı ise bölgede küçük devletler oluşturulmasıydı. İngiliz derin devletinin Birinci Dünya Savaşı sırasında masa başında çizdiği haritaların bir kısmı Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla geçersiz oldu. Ancak İngilizlerin devleti Türkiye'yi parçalayıp hayalindeki haritayı gerçekleştirme planından hiç vazgeçmedi. PKK da bu plan doğrultusunda İngiliz derin devleti tarafından kuruldu ve desteklendi. PKK'nın İngilizlerin devleti tarafından kurulduğu ve desteklendiği, PKK yöneticileri tarafından da ifade edilen bir gerçektir. YDGH'nin kurucularından ve İstanbul sorumlusu PKK'lı Kerem Berti, PKK'nın İngiltere tarafından kurulduğunu, PKK İngiltere tarafından kurulan bir örgüttür sözleriyle dile getirmiştir. PKK'nın kurucusu Abdullah Öcalan ise İngiltere'nin PKK'ya verdiği desteği şöyle anlatır. İngiltere bizim konumuza en akıllı yaklaşan ülkedir. MED TV'ye yayın hakkı verdi. Politikaları İngiltere oluşturur. ABD'ye uygulattırır. İngiltere bence ana politikayı oluşturmaktadır. Avrupa'daki işbirlikçilerine ama özellikle ABD'ye bunu uygulattırmaktadır gelişmelerde dikkat edilmesi gereken konu Avrupa'nın İngiltere'de düğümlenmesidir. Konulara çok derin yaklaşıyor. Öcalan, PKK'nın asıl yönetiminin İngiliz derin devletinde olduğunu itiraf ediyor. Orta Doğu'da 400-500 yıldır İngiliz politikaları egemendir. İngilizlerin Orta Doğu'yu denetim altına almak için yaptığı planların sonucunu iyi görmek gerekir. Bu plana daha sonradan ABD dahil olmuştur. Ancak esas planlayıcı İngilizlerdir. İngiltere'nin PKK yaklaşımını iyi anlamak gerekir. Şahsi yorumum, İngiltere kendine göre Kürt harekatı üzerinde derin politikaların içindedir. Türkiye'yi bölme planları için PKK'yı kullanan İngilizlerin devleti maddi, askeri, siyasi her yönden bu örgütü var gücüyle desteklemektedir. İngiltere'den gelen paralı askerler Kuzey Suriye'de PKK'lılara askeri eğitim vermekte ve onlarla birlikte savaşmaktadır. Bazı İngiliz siyasetçiler PKK'nın yöneticileriyle doğrudan bağlantı kurmakta, PKK'nın Avrupa temsilcisi olarak bilinen kişiler İngiltere Parlamentosu'nda konuşma yapmakta, PKK'nın terör örgütleri listesinden çıkarılması için İngiliz Parlamentosu'nda imza kampanyaları başlatılmaktadır. Tüm bunlar olurken İngiliz basınında PKK'yı yere göğe sığdıramayan haberler yapılırken Türkiye aleyhinde kampanyalar yürütülmekte ve tıpkı 1. Dünya Savaşı öncesinde olduğu gibi Türkiye karşıtı kamuoyu oluşturulmaya çalışılmaktadır. Ancak İngiliz derin devleti bu planı yaparken unuttuğu çok önemli bir hakikat vardır. Gerçekleşecek olan tek plan vardır. O da Allah'ın kaderde takdir ettiği plandır. Kaderde Türkiye'nin parçalanması değil, büyümesi ve İslam Birliği'nin kurulması vardır. Kürtler bu toprakların en değerli süsüdür. Onlar efendilik, dürüstlük, sevgi ve saygının sembolüdürler. Stalinistlerin ve destekçilerinin Kürt kardeşlerimizi bizden ayırmaya güçleri yetmeyecektir. Türkiye bir ve güçlü olacak, Türkiye öncülüğünde İslam Birliği kurulacak, acı çeken tüm mazlumlar güvenliğe kavuşacaktır.